Derya nasıl, heyecanlı mı?
E işte. Mehmetcan?
E işte. Oh.
Nasıl yani?
Ya ne bileyim, yolda gelirken kum torbasına çevirdi beni.
Neden?
Klasik oğlan çocuğu tripleri işte. Boş ver.
Oğlan çocukları bu yaşta annelerine aşıktır. Var mı üstüne?
Derya da babasına mı aşık bu durumda?
Yo. O başkasına aşık galiba.
Çocuklar, kostümlerinizi, aksesuarlarınızı kontrol edin. Eksik var mı bir bakın.
Benim tamam öğretmenim.
Ben kılıcımı sonra takacağım.
Ya basmasana. Öğretmenim ya Fettah eteğime basıyor.
Allah ya kurban olayım, çektirtmez diye ben ne yapayım?
Bırakın birbirinize laf yetiştirmeyi. Rolünüze konsantre olun.
Çocuklar, gelin buraya toplanın. Hadi bakalım.
Mehmetcan, hadi bak öğretmen çağırıyor. Duydum. Neyin var senin? Bir şeyim yok. Var söyle. Bir şeyim yok dedim Derya. Mehmetcan. Babamla kavga ettik tamam mı? Kavga mı ettiniz? Neden? Çok mu merak ettin? İyi söyleyeyim o zaman. Başak abla yüzünden oldu mu şimdi? Annem ne yaptı ki size? Hep babamın yanında. Ne var bunda? Benim kendi annem var tamam mı? Ben senin anneni istemiyorum. Ama Mehmetcan. Seni de istemiyorum. Git yanımdan.
Çocuklar ne oluyor burada?
Ha? Hiçbir şey olmuyor öğretmenim.
Derya.
Onu Mehmetcan sorun öğretmenim.
Hiç yakışıyor mu size? Ha? Ne kadar ayıp yaptığınız.
Aman tanrım, aman tanrım. Oyuna bir saat var. Başroller birbirine küstü.
Keşke zahmet edip hiç gelmeseydiniz.
Edecek elbette hanımefendi. Edecek. Bunun zahmeti mi olur? Benim biricik torunum artist olmuş. Elbette gelecek.
Yok öyle zahmet demeyi.
Ne diyor?
Size tiyatro ağır gelir diye.
<laughs> Yok efendim hiç olur mu öyle şey?
Allah Allah.
Hazır mıyız çocuklar?
Hazırız. Hazırız. Hazırız öğretmenim.
Küçük Ağa'dan Derya hazır değil öğretmenim.
Çocuklar bakın bu bir aşk hikayesi. Böyle olmaz ki ama.
Bence de olmaz. Bence hiç olmaz.
Ne oluyor hocam?
Hocam sormayın, kabus. Başrol oyuncular birbirine küstü.
Ne? Hala barışmadılar mı?
Son bir dakika.
Mehmetcan, Derya, ikiniz de bana dönün bakayım.
Şimdi ikinize de söylüyorum, beni çok iyi dinleyin. Dışarıda bu kadar insan sizi izlemek için geldi. Ve siz onlara karşı sorumlusunuz, tamam mı?
Ama öğretmenim.
İtiraz yok. Eğer bu oyunu batırırsanız yarın okulda ikiniz de gözüme gözükmeyeceksiniz, tamam mı?
Mehmetçi inatçıdır. Bence oyun iptal. Sanat hayatım bitti mi yani şimdi benim?
Başlamış mıydı ki?
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ethem Bey göreyim misin nasıl? Kasım kasım kasılı. Ağalık ruhunda var. Bak.
Hadi Mehmetcan.
Ha, bittik. Hepimiz bittik. Bittik. Bittik.
Bu ne güzellik. Bu ne yüz. Bu ne kokudur sultanım. Aklım. Aklım.
Ah, bittim ben, bittim ben, bittim. Bittim. Bittik.
Aklım.
Ahırdan alıyor, ahırdan. Pozlara bak, pozlara. Ağalık ruhunda var. Görüyor musun? Aslanım benim.
Aklım almıyor. Duydun mu beni Hürrem, aklım almıyor.
Mahvolduk, bittik, mahvolduk.
Neyi almıyormuş aklın? Belki koskoca Kanuni Sultan Süleyman.
Bravo! Bravo aslanım! Sultan Süleyman!
E tamam, biliyoruz orasını, geç artık. Neyi almıyormuş aklın söyle. Nasıl olur da senin annen benim annemden daha çok görüyor babamı? Aynı sarayda çalışıyorlar belki, olamaz mı?
Değişik bir yorum olmuş aslında, değil mi? Ha?
Olamaz. Padişah bensem yasaklıyorum. Valideniz pederimle bir daha görüşemez. Allah Allah, nedenmiş o? Çünkü benim validem çok üzülüyor. O zaman siz de validenize başka bir peder bulun. Osmanlı'da adam mı kalmadı? Yasaklıyorum. O zaman ben de sizin yasağınızı sallamıyorum. Zorla mı kardeşim?
Eyvah, eyvah.
Padişahım, padişahım. Ne var? Kimsin de kimsin? Kimsin? Ben harem ağası Kara Musti. Ne istiyorsun? Kendim için bir şey istiyorsam namerdim padişahım. Haremdeki cariyeler için. Ne olmuş cariyelere? Ee, doğuruyorlar. Hepsi mi? Bilmiyorum. Galiba.
Padişahım, padişahım.
Heh Cellatbaşı al şunu tiz vur kellesini gitsin.
Kolaydır hallederiz padişahım. Ama ben size başka bir mesele diyecektim.
Neymiş o?
Savaş çıkmış.
Aferin Savaş, evet evet Savaş.
Nerede?
Burada soruları ben sorarım.
Nerede?
Şey, e, şeyde... Neydi padişahım? Bir dakika padişahım. Anlamadım nerede?
Boğazını sıkmadı konuşsun. Eflak bu adam.
Duydun mu Eflak bu adam?
Neredeymiş bu eflak bu adam?
Araba rüyusatı değiller ha.
Bunun ne işi var burada? Ben çağırdım. Neden? Sen neden çağırdın biliyor musun Mahidevran? Hayır sultanım. Sen biliyor musun Cellatbaşı?
Vallahi ben de bilmiyorum ha.
Ya dinime imanıma televizyonda izleyip bu kadar gülmeyeyim ben ya. <laughs> Helal olsun.
İsyan isyan! Nedir bu? Ne oluyor burada? Sizi devirip yerinize Şehzade Mustafa'yı geçirecekler. Cellatbaşı.
Buyur ağam.
Direne direne kazanacağız Cellatbaşı.
Yeter ki sen emret ha. Bu ne yapayım?
Bırak gitsin. Sen hazineyi koru.
Cariyeler çoktan sıfırladı hazineyi ha.
O zaman biz de onurumuzla savaşırız.
Al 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 al.
Ya sen çık. Çık dedim. Ya sen çık. Ya sen çık. Çık dedim. Sen çık.
Bravo çocuklar. Söylediklerimi harfiyen yaptığınız için hepinizi tebrik ediyorum.
Hep senin yüzünden mahvettin oyunu. Niye benim yüzümden oluyormuş? Niye Mehmetcan'ın yüzünden oluyormuş?
Benim yüzümden değil ama değil mi? Senin yüzünden bence. Tüm paraları cariyelere yedirdi. Bitirdik o Osmanlı'yı.
Mahvoldu oyun. Vallahi rezalet. Rezalet bu. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Bir an önce Mehmetcan'a tiyatro hocası tutmak lazım.
Ha? Bir o eksikti.
Aslanım benim be! Aslan parçam koru be!
Neresinin kurbanı? Nereye kurban seni? Anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.